Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki kanalımı ilk defa izliyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün sizlerle öncelikli olarak her zamanki gibi dolar ve gram altın analizimizi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra Bitcoin'de sert düşüşler var. Bunları değerlendireceğiz ve sonrasında Ethereum ve alım fırsatı veren birkaç tane altcoin'in analizini yapacağız. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak dolar TL kuruna baktığımız takdirde gördüğümüz gibi 18 üzerinde haftalık kapanış yapan bir dolar TL görmekteyiz. Ve aynı zamanda yükselişine adım adım yavaş yavaş devam ediyor. Gördüğümüz gibi önceki süreçte 18 ile 18.10 arasında bir süre akümüle olmuştu. Fakat şu anda bu durum da kırılmış durumda ve gördüğümüz gibi 18.10 üzerine doğru bir yükseliş yaşandı. 18.10'un altına iki kere düşüş denemesi yapılsa da maalesef başarısız olmuş. Dolar TL'de her zaman dediğim gibi ilerleyen süreçler için yavaş yavaş 18.5'a, ondan sonra da 19'a ve onun sonrasında da 20 TL'ye giden bir dolar göreceğimizi düşünüyorum. Dolar TL her ne kadar satışlarla durdurulmaya çalışılsa da bunun maalesef işe yaramadığı grafikte de görülmekte arkadaşlar. Gram altın tarafına baktığımız takdirde ise geçen hafta 1010 TL altına sarkmalar yaşanmıştı. Onun sonrasında da 1030 TL'ye kadar varan bir gram altın gördük. Fakat 1030 TL üzerine iğneler atıldıktan sonra o bölgeden ret yedi. Zaten bir önceki videolarda da dediğim gibi 1038-1040 TL civarında bir direnç noktası var arkadaşlar. Bu direnç noktasının aşılmasıyla beraber ilerleyen süreçlerde çok daha sert yükselişler yaşanabilir. Şu anki grafikte son mumlara baktığımız zaman gördüğümüz gibi aşağı doğru atılan sert mumlar var. Bu mumlar kesinlikle yeniden güzel alım fırsatları veriyor. Bu aşağı yönlü atılan mumların sebebi zaten globalde dolara kaçış olmasının sebebi. İlerleyen süreçlerde 1000 TL civarlarına kadar bir düşüş yaşanabilir. Bunlar kesinlikle çok güzel alım fırsatları yaratacaktır. 1000 TL'nin altında bir gram altın beklemiyorum arkadaşlar. 1000 TL'nin altına sarkan mumlar olsa da oralarda kapanışlar beklemiyorum. Fakat oralara bir düşüş olması durumunda kesinlikle devasa bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki videolarda da söylediğim gibi gram altında ilerleyen süreçlerde ilk hedefim 1100, onun sonrasında orta vadede 1500 ve uzun vadede ise 2000 TL'ye giden bir hedefim var. Bu videoda da halen bu hedefin arkasındayım arkadaşlar. Bundan dolayı bu seviyelerin ilerleyen süreçlerde takip edilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her zaman dediğim gibi daha garanti ve sakin bir yatırım isteyen arkadaşlar gram altını tercih edebilirler. Kripto para tarafına baktığımız takdirde ise dün sert düşüşler gördük. Bunun sebebini inceleyecek olursak dün Amerika'da yapılan toplantılar esnasında Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları piyasalara yönelik sert bir etki yarattı. Powell'ın açıklamalarından sonra Eylül ayı faiz beklentileri 50 bazdan 75 baza çıkarılmış durumda. Piyasalarda zaten bunun güncellemeleri yaşandı ve sert bir düşüş meydana geldi. Fed'in Eylül ayında alacağı kararların fiyatlanması şu andan piyasalara yansımaya başlamış durumda.
Bu da ilerleyen süreçlerde bizi daha farklı konumlara getirebilir. Günlük grafik tarafına baktığımızda fiyat son birkaç gündür çok dar bir aralıkta konsolide olmuştu. Bu 24.000 dolar seviyesinden ve 100 günlük hareketli ortalamadan bir red sonrasında gerçekleşti. Fiyat ayrıca 22.000 dolar seviyesinde bulunan 50 günlük hareketli ortalamanın da altına düştü. Bir önceki videolarımızda belirttiğimiz destek ve direnç noktaları şu an için değişmiş durumda. Şu an için en önemli destek noktası 18.500 dolar civarında bulunmakta. 20.000 doların kaybedilmesi bizi o seviyelere kadar düşürebilir. Zaten bu sabah itibariyle 20.000 doların altına da iğneler atıldı fakat an itibariyle 20.000 dolar üzerine tutunmaya çalışıyor. Elimizdeki olasılıkları ele alacak olursak 18.500 dolar altına sarkan bir Bitcoin bizi yaklaşık 16-15.000 dolara kadar düşürebilir. Bundan dolayı destek noktalarını oldukça yüksek miktarda takip etmekte fayda olabilir. Alternatif olarak diğer yönden düşünecek olursak fiyat 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamaları yukarı yönlü kırarsa 30.000 dolara doğru bir rally yaşanabilir. Ancak globaldeki haber akışları ve piyasaların durumu maalesef düşüş yönlü daha ağır basmakta. Tabi bunlar kesinlikle kısa süreli beklentiler. Uzun yönlü beklentilerimizde bir değişiklik olmadı. Uzun vadeli beklentilerimizde halen yükseliş yönlü umutlarımız devam ediyor. 4 saatlik zaman dilimine göre konuşacak olursak fiyat halen büyük düşüş bayrağının alt sınırında konsolide oldu. Geçen hafta boyunca yeni bir daha küçük düşüş bayrağı oluşuyor. Sonuç olarak önümüzdeki birkaç gün içerisinde büyük bayrağın altında bir kırılma devam edebilir. Bu durumda fiyat agresif bir şekilde 18.000 dolar seviyelerine kadar bir düşüş yaşayabilir. RSI göstergesi son zamanlarda aşırı satım bölgesinden toparlandı ve 50 seviyesi civarına sıçrayarak momentumun şu anda bir denge durumunda olduğunu gösteriyor. Ancak grafik kısa vadede çok düşüş eğilimi gösterdiğinden fırtına öncesi sessizlik diye algılayabiliriz. Evet arkadaşlar, özet olarak konuşacak olursak Bitcoin'de kısa vadede düşüş yönlü hareketler mevcut. Bu düşüş yönlü hareketlerin en büyük destek noktası 18.500 dolar civarında yer almakta. Bu destek noktasının kaybedilmesi durumunda ise 16.000-15.000 dolarlı seviyelere kadar bir düşüş yaşanabilir. Aksi yönde bir önceki destek noktası olan 20.700 dolar şu anda bir direnç noktası haline gelmeye başlayabilir. Yani ilerleyen süreçlerde 20.700 doların aşılması biraz daha zorlaşabilir. Bunlar tabii kısa vadeli beklentiler. Orta vadeli beklentilerimizde halen Bitcoin'in 30.000 dolarlı seviyeleri aşmasını bekliyoruz. Ethereum tarafına baktığımız takdirde ise Ethereum son zamanlarda sert bir düşüş yaşadı. Ethereum geçen cuma günü 1800 doların altına düşüş yaşadı ve hafta sonu 50 günlük MI seviyesinden destek bulana kadar düşmeye devam etti. 50 günlük MI'dan toparlandı ve hafta boyunca yükselmeye başladı. Fakat yaşanan son düşüşler maalesef Ethereum'u da sert bir şekilde etkiledi. 1700 dolar seviyesinde bulunan direnç noktası aşılamadı ve bunun ardından 1500 dolarlı seviyelere kadar bir düşüş yaşandı. Fiyat bu seviyelere tutunamazsa bir sonraki destek noktası 1300 dolar civarında yer almakta. Aksi yönde fiyat bu seviyelerden toparlanır ve ilerleyen süreçlerde yükselişe geçerse ilk direnç noktası 1700 dolar seviyesinde bulunmakta.
Onu aşması durumunda ise sırasıyla 2000 ve 2200 dolarlı seviyeler gelebilir. Evet arkadaşlar, şu anda son düşüşlerde alım fırsatı veren ve ilerleyen süreçlerde güzel bir şekilde yükseleceğini düşündüğüm iki tane altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Bu altcoin'lerden ilki Binance borsasının coin'i olan BNB oldu. 300 doların hemen altında işlem gören BNB hafta boyunca yatay seyretti. BNB Ağustos ayının ilk haftasında 330 dolara kadar yükseldikten sonra oradan red yedi ve sert bir düşüş yaşadı. Bitcoin'in dün yaşadığı sert düşüşün ardından 280 dolar civarına tutunmaya çalışıyor. İleriye baktığımız takdirde ise boğalar 300 doları kırarsa ilk direnç 330 dolarda yer alıyor. Bu direnç seviyelerini ise 338 dolar, 350 dolar ve 360 dolar takip ediyor. Destek noktalarına baktığımız takdirde ise ilk destek 278 dolar civarında yer almakta. Onun altında ise 272 dolar civarında yeni bir destek bölgesi var. Kısa vadeli yatırım yapmak isteyenler bu civarlara olası bir düşüş anında alım yapabilirler. Veya orta ve uzun vadeli alım yapmak isteyen arkadaşlar şu anki seviyelerden de alım yapılabilir. BNB'nin ilerleyen süreçlerde sert bir şekilde yükselmesini bekliyorum çünkü sık sık yakım yapıyor ve ilerleyen süreçlerde arzının daha fazla azalmasını bekliyorum. Bunun sonucunda ise fiyat ters orantılı bir şekilde yükseliş yaşayabilir. Diğer alım fırsatı veren altcoin'imiz Solana oldu. Solana da son zamanlarda çok sert düşüşler yaşadı ve ilerleyen süreçler için çok güzel alım fırsatları veriyor. Baktığımız takdirde şu an itibariyle 32 dolar seviyelerinde bulunan Solana için direnç ve destek noktaları şu şekilde olabilir. İlk destek noktası 30 dolar civarında bulunmakta. Sonraki destek noktası ise 28 ve ondan sonra ise 25 dolar civarında bulunmakta. Direnç noktalarına baktığımız takdirde ise ilk direnç noktası 36 dolar, sonraki direnç noktası ise 40, ondan sonra ise 44 dolar civarında yer almakta. Bundan dolayı işlemler yaparken bu seviyelerden kademeli olarak alımlar veya kademeli olarak satımlar gerçekleştirilebilir. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediklerim buraya kadardı. Piyasayla alakalı beklentilerinizi ve fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Sizce Fed gelecek ay hangi oranda bir faiz arttırımı yapacak? Bu tahmininizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Herkese mutlu ve huzurlu günler dilerim.